Hadi arkadaşlar hadi.
Nabız çok düşük.
Ne durumda?
Yolda kalbi durdu.
Hocam bu adam bize lazım.
Madem lazımdı korusaydınız arkadaşım.
Rıza, yolun sonuna geldik.
İpin ucunu yakalamışken bırak mı diyorsun yani bana?
Evet.
Hadi bakalım mesaiyi bölmeyin.
Siz kimsiniz?
Artık biz varız.
Bildiğim bizi yuvamızdan kovdular.
Sen anladın mı ne olduğunu?
Göreceğiz.
Saldırıyı onlar mı yaptı?
Evet.
Başladın mı savcım?
Başlayın.
Girişleri yapın.
Silahlarınızı, cep telefonlarınızı ve polis kimliklerinizi çıkarın arkadaşlar.
Müdürüm ne oluyor?
Sizi almaya geldik.
Artık bir şeyler söylemen gerekiyor Arif.
Esir miyiz yani?
Olga'nın telefonundan ne çıktı?
Daha fazla sıkıştırmamız lazım.
Dikkatli olun. Burada kimse dostunuz değil.
Doğru zamanı bekleyeceğiz.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.